Dizinin yeni bölümünde yaşanan tüm olaylardan sonra Kumru Kemal'den ayrılmak isteyecek. Ve bunun üzerine Kemal Kumru'dan boşanacak. Tabi Kemal ile Kumru'nun boşanmasıyla Narin ve Kemal evlilik yolunda ilk adımı atacak. Tabi bu güzel çiftimiz güzel bir düğünle kavuşmuş olacak. Evliliğin gerçekleşmesiyle konakta bir bayram havası yaşanacak. Tüm bu zorluklar onların aşklarını daha da güçlü yapacak. Emir ise Feride'yi kurtardıktan sonra Feride Emir'in çabalarını gördüğü için Emir'i dinlemeye karar verecek. Bunun üzerine Emir tüm gerçekleri Feride'ye anlatacak ve Feride artık Emir'i affedecek. Ve Feride'nin Emir'i affetmesiyle Feride konağa dönecek. Ve Emir Feride ile hayatına yeni bir başlangıç yapacak. Ve Emir Feride sayesinde annesi Cavidan'ı da affedecek. Tabi Cavidan'ın konağa yerleşmesiyle Songül sinirden deliye dönecek. Ve Cavidan'ı konaktan göndermek için elinden geleni yapacak. İyi seyirler.